Biz Beypazarı köftesi yapıyoruz.
Evet.
Her zaman yapar mısınız bu köfteden?
Her zaman yaparız. Bayramlarda yaparız, misafirimiz gelecek yaparız. Şimdi de sana yaptım kuzum.
Çok teşekkür ederim Havva ablacığım.
Canım benim.
Peki malzemelerimiz neler?
Neler? Soğanımız var, yumurta, maydanozumuz, sarımsağımız, karabiber, pul biber, tuz. Şu bazlama kendi yapıyorum, robotta çekiyorum. Bunu içine katıyorum tutsun diye.
Ha.
Ama var ya bazıları da un koyuyor.
Un koyuyorlar.
Ama yok un biz koymuyoruz. Biz bayat ekmekleri değerlendiriyoruz. Bunun içine katıyoruz kuzum. Bir tane de yumurta kırıyoruz.
Oh.
Karıyoruz.
Süper. Patates de var.
Patatesi de kızartıyoruz. Köfteyi de kızartıyoruz.
Oh.
Üstüne döküyoruz, yiyoruz.
Çok güzel.
Koyuyoruz.
Patates ve köfte sevilmez mi?
Ya, bunları
Beypazarı'nın şimdi güzel köftesini yapıyoruz.
yapıyoruz.
Önce nereden başlayalım?
Önce nereden başlıyoruz? Şöyle rendemizi alıyoruz kuzum.
Tamam.
Sonra soğanımızı rendeliyoruz.
Soğanımızı rendeliyoruz. Bol soğanlı yapıyoruz.
Evet.
Bakın burada bir adet zaten rende soğanımız var ama
Hazırladık. Hazırladık onu da.
biz ikinciyi de rendeliyoruz.
Evet.
Çünkü köfteye değil mi çok yakışıyor soğan.
Çok yakışıyor. Çok güzel oluyor kuzum.
Ben de çok seviyorum gerçekten. Ve aynı zamanda buraya, bu kafeye geldiğinizde Havva ablanın bu güzel lezzetlerini de yiyebiliyorsunuz.
Sarımsağı da rendeliyoruz kuzum şöyle.
Tamam. Sarımsağımızı da rendeleyelim.
Evet.
Soğanımızı rendeledik, sarımsağımızı rendeliyoruz. Tarihi bu güzel meydandaki kafede tarihi konaklar var her yerde.
Her yerde.
Suluhan var arkamızda.
Sulahanımız var. Sulahanımızın bacalağımız var şöyle kuzum.
Çok güzel. Bacanın yanındasınız hemen.
Evet. Evet, bacanın yanındayız.
Tarihe bakıyorsunuz.
Tarihe bakıyoruz kuzum.
<laughs> Sarımsaklarımızı, soğanlarımızı rendeledik.
Şöyle. Evet. Şöyle köftemizi de koyuyoruz. Etimizi, kıymamızı, etimizi.
Kıymamızı koyduk, evet. Artık o size bağlı miktarı, yarım kilo, 1 kilo, kaç kişiyseniz.
1 kilo. Ha, kaç kişisiniz ona göre yaparsınız kuzum. Evet, ekmek.
Şimdi sıra geldi ekmek içine. Bakın ekmek içi de değil, bazlama içi.
Ekmek. Ekmek. Bazlama. Bunu ben kendim robotta çekiyorum. Bayat ekmekleri evet çok da güzel oluyor.
Çok da güzel oluyor. Şimdi biz de yiyeceğiz bakalım.
Şöyle yapıyoruz.
Bayat ekmeklerimizi koyduk. 2 adet soğanımız, 2 adet sarımsağımız, 1 kilo kıymamız,
Şöyle kuzum. Bir tane yumurta. Bir tane yumurta kırıyoruz içine.
1 adet yumurtamızı da koyduk.
Evet, onu da koyduk kuzum şöyle. Maydanozumuz var. Maydanozu da doğruyoruz şöyle.
Tamam. Bol maydanoz, bakın bol maydanozlu.
Evet.
Neredeyse bir bağ maydanozumuz var.
Evet.
Bol bol yapıyoruz.
Bol bol yapıyoruz. Ne kadar bunun içine malzemeyi güzel bol katarsan çok lezzetli olur.
Çok lezzetli olur.
Kuzum.
Zaten köfte yumurtayla, soğanla, maydanozla, sarımsakla çok güzel oluyor.
Evet. Soğanla, sarımsakla çok güzel oluyor. Biraz da ekmek.
Evet.
İsteyen un yapıyor ama un, galeta unu, evet.
Un ya da galeta unu falan hiç iyi güzel olmuyor.
Yok, biz onu hiç yapmıyoruz. Biz böyle bayat ekmekleri hem değerlendiriyoruz kuzum, hem böyle yapıyoruz.
Evet. Çok da güzel oluyor.
Şöyle. Şöyle.
Maydanozlarımız da artık karıştırma kasemizde.
Evet. Şöyle kuzum.
Şimdi ne yapalım?
Şimdi ne yapacağız? Bunun içine şuradan pul biberi,
Pul biber.
Pul biberimizi döktük.
Şöyle, evet. İsteğe göre acı isterseniz fazla yaparsınız. Acı istemezseniz az az yaparsınız.
Az yaparsınız. Karabiberimizi de koyduk.
Karabiberimiz. Biz kimyon doğru koymayız kuzum. Sadece bunlarla. Kimyon.
Pul biber, tuz ve karabiber. Beypazarı'nın baharatları.
Evet.
En çok bunlar tüketiliyor. Tuzumuzu da koyduk. Şimdi yoğuruyoruz.
Evet, yumuruyor şimdik. Kaşıkla ama şöyle hemen bir eldiven giyin elime ben.
Bir güzel bütün malzemelerimizi yoğuruyoruz.
Evet. Şu ekmeği de alalım.
Tamam. Bir kase dolusu ekmek kırıntımızı köftemize buluşturduk.
Evet. Evet.
Bir güzel yoğuruyoruz. Tabii yoğrulması, malzemelerin birbirine geçmesi çok önemli.
Çok önemli. Bunu bayağı bir yumuracağız böyle. Canım benim.
Tamam. Ben de şekillendireyim köftelerimizi.
Evet kuzum.
Şöyle normal ceviz büyüklüğünde alıyoruz.
Oldu. Evet. Normal şöyle alacağız kuzum. Şöyle. Şöyle şöyle yapacağız.
Yuvarlayacağız.
Yuvarlayacağız. Şöyle şöyle yapacağız işte.
Bastıracağız.
Bastıracağız şöyle. Şöyle koyacağız.
Harika.
Ben yavrularıma, kuzularıma bunu yaparım. Çok severler, yerler.
Yerler.
Yerler. Canım benim. Misafirlerim de bekliyorum. Onlara da yapacağım.
Onlar da
Canlarıma, kuzularıma, misafirlerime.
bir yandan da yağımız kızıyor bu arada. Ben Havva ablaya yardım ediyorum.
Evet.
Köfteleri yuvarlıyorum. Havva abla patatesleri doğrayacak ve kızartacak. Harika. Patateslerimiz de hazır. Şimdi patateslerimizi kızartmaya başlıyoruz.
Şöyle açıyoruz.
Patateslerimiz çok güzel kızardılar.
Evet.
Şimdi
Patateslerimiz kızardı. Bunları alacağız.
tamam.
Canım benim.
Beypazarı'nın meşhur köftesini yapıyoruz. Köftesi patatessiz olmuyor. Zaten köftenin en güzel yoldaşı patates. Bir diğer yoldaşı da yoğurt bence.
Evet kuzum.
Ve bir yandan da köftelerimizi koyalım.
Bir yanda da hemen köftemizi atlatalım içine usul usul.
Şöyle usul usul atıyorum.
Yavaş yavaş. Evet.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Ellerini yakmadan kuzum.
Yakmadan
Canım benim. Tamam.
köftelerimizi kızartıyoruz.
Köftelerimizi kızartacağız.
Patateslerimizi yanına mı alacağız?
Patatesini yanına alacağız. Ondan sonra da kızarsın.
O zaman köftelerimiz kızarsın bakalım. Şimdi bir güzel köftelerimizi ters çeviriyoruz.
Evet. Ters çeviriyoruz köftelerimizi. Bir tarafları pişti. Bir taraflarını pişireceğiz.
Pişirelim. Köftelerimiz de çok güzel kızardılar.
Köftelerimiz kızardı.
Beypazarı köftesi.
Evet, Beypazarı köftesi servis yapacağız. Sen bakacaksın tadına.
Oley, en sevdiğim kısım.
Yiyeceksin kuzum, canım benim.
Hadi çıkaralım.
Afiyet olsun, tatlım derim. Çıkaralım şöyle tabağımıza.
Çok güzel kızardılar Beypazarımızın meşhur köfteleri. Evinizde yaparsanız muhakkak bu tarifi uygulayın.
Uygulayın, çok güzel olacak.
Herkes bayılır.
Afiyetle bayılacaksınız, yiyeceksiniz. Canım benim.
Çok güzel görünüyor gerçekten. Beypazarı köftesi patatesle servis ediliyor. Çıtır çıtır kızardılar.
İster bunun yanına ayran.
Burası yayık ayranıyla meşhur.
Evet, yayık ayranı.
Buraya geldiğinizde Havva abla size bu güzel Beypazarı köftesinin yanına doğal yayık ayranı ikram ediyor.
Evet. Limonata da doğal.
Hepsini Havva abla kendi yapıyor bakın. Yayık ayranı, limonata doğal, her şey lezzetli.
Canım. Sağ ol kuzum benim. Canım benim. Sağ ol.
Ben tadına bakıyorum.
Bak kuzum tadına.
Bakın şöyle bir güzel mis gibi Beypazarı köftesi.
Afiyet olsun.
Sulu sulu.
Afiyet olsun.
Lezzetli mi lezzetli. Bir de yanına bir patates. Bir de üstüne yayık ayranı.
Afiyet olsun. Canım benim.
Müthiş.
Misafirlerimi bekliyorum.
Bu lezzeti muhakkak tatmanız lazım. Suluhan'ın hemen yanında Havva ablanın kafesi.
Buyursunlar gelsinler. Bekleriz canım benim.
Herkesi bekliyoruz. Ellerinize kollarınıza sağlık.
Herkesi bekliyorum. Afiyet olsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.